Buzullar kavramını dile getirdiğimizde aslında ufak bir açıklık getirmek istiyorum. E, buzul dediğimizde aslında hem denizin donmuş halini ki görsellerde de şu an görüyoruz.
Hı hı.
Bir de aynı zamanda karada olan buzlardan bahsediyoruz ama buzul dediğimizde karasal alan buzuldur. Denizin donmuş hali deniz buzudur. Şimdi biraz önce de işte buzlar eriyecek, deniz suyu seviyesi artacak dediğimiz tamamıyla kara kaynaklı buzulların oluşturacağı bir süreç.
Hı.
Ama deniz buzulları çok daha farklı bir sistematiğe sahip. E, buzulların önemine gel- gelecek olursak aslında karadaki buzullar dünyanın oluşumundan bu yana, özellikle Antarktika kıtasına baktığımızda, biraz önce de sorduğunuz kaç kere gittiğimle ilgili, Antarktika bir kara parçası, dünyanın beşinci büyük e, kıtası ve yüz ölçümüne baktığınızda on yedi Türkiye'yi bir araya getirdiğinizde Antarktika kıtası oluyor.
Hı hı.
Yani hakikaten çok büyük bir alandan bahsediyoruz. Ve kara parçasının üzerine yağan karlar yıllara sari donuyor ve böylece aslında bizim milyon yıl öncesinde donmuş buz hafızasına sahibiz. Yani tabii ki insanlık için çok büyük önemi var ama bilimsel olarak baktığınızda da milyon yıl öncenin işte havadaki karbon miktarıdır, işte metan gazıdır.
Tabii ki evet.
Yani o donmuş her türlü yapının içinde barındırdığı bir e, kara parçası Antarktika. E, Arktik'te de daha çoğunluklu tabii ki Arktik bir okyanus, orada kara parçası yok, e, ülkelerle ve kara parçalarıyla çevrili. Bu donmuş e, okyanus ki yaklaşık herhalde ona da bir Türkiye'nin on sekiz on dokuz katı diyebiliriz alanındaki bir okyanustan bahsediyoruz.
Oo.
Den, e, kuzeydeki deniz buzları da aslında iklim sistemimizin omurgasını oluşturan okyanus akıntılarının temel e, parametresi.
İşte bütün bunların hepsinin iklim kriziyle de o yüzden doğrudan direkt ilişkisi var. Ne kadar yaklaştınız kutup bölgesine? Çok geziyorsunuz.
Vallahi çok şeye e, bir, bir şeye katılmadım keşif gezisine hocam. Giderken giderse bizi götürürse yanında gideriz. Çırak olarak.
<laughs> Estağfurullah.
E, tabii. E, hadi Ay, hadi Ayhan, evet değil mi?
Sizin gibi meraklı biri tabii ki gitmek ister, evet.
Efendim şeye gitti böyle e, Grönland, Grönland şeyden uçaktan indim falan böyle bir oralara gittim. Bir New, New evet evet Newfoundland diye bir yere gittim.
O da altmış beş kuzey enlemleri falandır, vardır yani.
Newfoundland o da sizin oralarda.
Hı hı. Hı hı.
Sizin mahallede.
Siz bizim mahalleden, bizim mahallenin.
<laughs> Neredeyse öyle olmuş Burcu Hoca'da, evet.
<laughs> o, o da sizin mahallenin sokağı.
Evet.
Efendim Newfoundland sokağına gittim. Enteresan. Ve e, tabii bembeyaz bir şey, hiçbir şey yok. Göreceğiniz hani bir aa ne kadar güzelmiş falan diye bir şey yapamıyorsunuz. Hani kuzey ışıkları var güya şeyde, ona, onda hiç gitmedim. Pahalı bir e, turistik gezi o. Efendim meşhur kuzey ışıkları. Ama e, hocam giderse bir gün şeye bir bilimsel e, araştırmaya gideriz. Bizi, bizi götürürsünüz, kameraları alır geliriz.
Bilim... Estağfurullah. <laughs> Çekimler önemli.
Peki böyle, böyle de bir tek, tek, teklif
Yani
<laughs>
var. Peki buzulların erimesi neden tehlikeli?
E, buzulların erimesi neden tehlikeli? Aslında biraz önce o karasal buzullardan bahsettim. E, dünyadaki tatlı su rezervi normalde yüzde yetmiş e, donmuş bir şekilde kutuplarda mevcut. Yeraltı suları ve kutuplar olarak değerlendirebiliriz. Karasal buzul eridiğindeki son dönemlerde haberlerde sürekli karşılaştığımız işte bu koca bir buzul kütlesi koptu, okyanusa entegre oldu diye haberler duyuyoruz.
Hı hı. O haberleri veriyoruz, evet.
E, aynen <laughs> sizler veriyorsunuz ve e, en sonki buzul kütlesinin bir İstanbul yüz ölçümünde olduğunu söylesem ve yani hep beraber bunu gözümüzde canlandırsak, bir İstanbul büyüklüğündeki buz kütlesi karadan kopup okyanusa entegre oluyor.
Evet. Hı hı.
Tabii ki bu normal bir su bardağına dışarıdan buz koymuş gibi düşünün.
Hı hı.
Deniz suyu seviyesini arttırıcı etkisi var. Yani karasal buzulların erimesi deniz ve okyanus su seviyesini arttırıyor.
Hı hı.
Deniz...
Şurada şunu merak ettim. Şimdi bir e, haber vardı. Örneğin dünyanın en büyük buzdağı otuz yıl sonra harekete geçti. A yirmi üç adındaki buzdağı seksen altıda Antarktika kıyısına ayrılmasından sonra işte e, Weddell Denizi'ne yerleşmiş, sonra da buz adası haline gelmiş.
Aynen.
O da dört bin kilometre kare diyor, Londra'nın iki katı büyüklüğünde ve sürükleniyor.
Aynen. Ve sürükleniyor.
Bu, bu, e, bunda, bunu gibi başka örnekler de var mı?
Var, var. Artık sıklaştı ve bizim kendi iki bin seyyar halde gidiyor,
bir yere çarpacak mı o, hocam?
Gidiyor.
okyanusta sürükleniyor. Biz iki bin yirmi seferimizde, ulusal seferimizde on sekiz dereceyi ölçtük.
Ya bir, bir şey olmasın da
Artı on sekiz.
gemiyi memiyi biliyorsunuz.
Yani eski teknolojiler gibi değil tabii.
Titanic olmasın da.
Eski teknolojiler gibi değil gemiler.
Tabii.
Ee, daha, daha radarlarla vesairelerle biz bu buzdağlarını tespit edebiliyoruz. Bir de çok büyük buzdağları ve biz bu buzdağlarının gemiyle yanından geçerken hani başlıyorsunuz uzun bir süre sanki karada hareket eder ve işte yanınızda bir manzara izler gibi bu buzdağının yanından geçiyorsunuz. Tabii bu deniz su seviyesini arttırıcı bir etki.